Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ya 3 ya 4 olacak bu, hatırlamıyorum. İşte Minecraft serisine devam ediyoruz. Bu bölümde şuraya kıracağım. Ben buraya bir piramit yapmıştım. Böyle. Sonra aklıma geldi. Ben burayı şey yapayım dedim. Elmas yeri yapayım dedim ama hiç güzel olmadı. Yani ben bunun üstünü kıracağım. Gelin göstereyim. Bakın. Şu üstünü kıracağım. Şu üstü olmayacak. Hemen kazmamı almaya gideyim. Yokken bu öyle bir şeyler yaptım. Şu piramidi biraz daha yükselttim. Öndeki şeyleri şey yaptım çünkü bir kere siz bilmiyorsunuzdur belki ama örümcek girmişti. Evet, bilgisayarımız gene. Burada işte böyle elit eşyaları diye bir yer yaptım ama yazmadım. Buraya da öyle şey eşyaları. Anam! Bu elit eşya. Niye ben onu buraya koydum? Şunlar da hatta elite giriyor benim için. Al şunları buraya koy ya. Her şeyi yanlış yere koymuşum. Neyse. Çok elmasımız var. Bir dakika, kazmamı alayım. Kazmam kaç vuruyor? 6 vuruyor. Ha, attım. Bakalım. Balta kaç vuruyor? 7. Elmas kılıçla aynı vuruyor. Vay. Nether baltası iyiymiş. Neyse. Bu bölümde Nether'a da gidebiliriz. Bir bölümde köpek evcilleştireceğim. Akşam oluyor. Yok etme laneti koydum buna. Daha çok hızlı yok şey yapmıyor. Hiçbir işe yaramıyor bu lanet.
Şurada tilki var. Akşam oluyor. O ses neydi lan? Korktum. Korkuyorum. Heh. Tamam, geri kalan... Bir dakika. Şunu kıracağım. Biraz zor oluyor ama kırdım. Kırdım. O ses de gitti. Oh şükür. Şükür. Neyse. Şuraya bir zümrüt koyalım. Tamam. Ortayı da genişletebilirim artık. Kır. Biraz genişletelim buraları. Ben fazla genişletmedim buraları. Bir şeyler var diye. Buraya ruh meşalesi, ruh ateşi meşalesinden koyarız. Yani. Burayı ben geliştiririm. Ya bu ne ya? Korktum. Buraya yatak matak falan filan böyle koyarız. Neyse anlatmayayım ya. Ben bu bölümde kemiği nereden bulacağım ben? Çok kolay. Kolaydayım sanırım. Neredeyim lan ben? Orada yeni karakter aldım. Söyledim mi acaba? Neyse. Hayatta kalma. Çok kolaydayım evet. Kolayda da değil, normalde olacak. Tamam. Ama acıkırız. Neyse. Gidelim. Şuraya kapı koyarız da bir dakika lan. Saati gündüz yapalım. Dışarıda şimdi canavar manavar vardır. Bir de ben böyle yapacağım için yapmadım. Tamam neyse. Aşağı gidelim. Ben hatırlıyorsunuz, ben buraya şey yaptığımı göstermemiştim. Ben buranın bir altına daha ineceğim. Oraya da daha büyük bir bilgisayar koyacağım.
Şuraya ben masa koydum. Ananı. Aha örümcek. Örümcek. Örümcek, örümcek, örümcek. Şunu elit sandığına koyalım da. Hayır, toprak elit değil. Şöyle bunu böyle. Kalkan kalkan. Ha burada. Tamam hadi. Nerede lan o örümcek? Ha. Korktum. Korktum. Vallahi da korktum. Hey. Lan korktum ya. Kapat şunları. İşime gelmezse. Lan. O ses ne lan? Korkuyorum ha. Aha örümcek. Örümcek buldum. Gel lan. Gel. Gel gel gel. Ananı. Vuruyor. Lan vuruyor. Hadi. Hoş lan. Hadi lan. Ne çıktı? Bu çıktı. Lan kayıp çıktı. Bir dakika, ayarlardan ben hilelerden bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar bir dakika. Ayarlar. TNT patlamadığına göre Creeper da patlamaz değil mi? Yani değil mi? Aha zombi var. Koş. Run. Lan. Lan. He. İyi ki buraya bir çıkış yapmışım. <laughs> Ölüyordum ya. Ha, acıkıyorum. Et lazım. Zombi ölmüş. Hadi bir iskelet çıksın ya. Açlık barım ikiye düştü. Yakında koşamayabilirim. Aha köylü var bir yerde. Görünmez bir şey var. Görünmez bir şey var. <laughs> Görünmez bir şey var. Lan. Köylüymüş. Korktum. Lan korkuyorum ya, bir sus. Allah'ım ya Rabbim. Yürü git.
Sömürüyor, hiçbir şey de vermiyor. Ben evi nereden bulacağım? Ne buradaymış. Tamam. Hop hop hop. Güzel bir şey varsa alırım diye düşündüm de yokmuş. Kalkanımı kırmadı. <laughs> Neyse. Elytra da alabilirim belki. Çünkü Elytra'nın nerede çıktığını bilmiyorum. Bugün bu bölümde Nether'a gidelim hadi. Tabi bulabilirsem. Nether'a. Lan ben şey giymedim. Zırhlarıma girmedim. Giymedim. Barınağa gidelim. Al şunları hadi. Neyse. Al şunları giy. Tamam. Kapat. Nether portalı arkadaydı sanırım. Nerede? Nerede? Nerede lan? Ben bir kere uçmuştum, görmüştüm de. Hatırlamıyorum. Nerede lan? Lan dün çok bölüm çektim ama hatırlamıyorum. Like'ınızı alırım. Neyse hadi ya, öf, koş. Koş. Aha buldum. Ama ilk yemek bulmam gerekiyor. Bir dakika ya. Tabii ki bunu yemeyeceğim. Lan zehirlenirim. At şuna. Ya benim etim olması gerekiyordu. Of, sömürmüşüm sanırım buraları. Neyse. Nether portalına girelim orada. Lan niye hiçbir tarafta yemek yok? Yani inek de yok, koyun da yok, hiçbir şey yok ya. Şansıma her tarafta ağaç. Bismillah. Ey, başım dönüyor. <laughs> Nether artık yeni bir yere dönüşmüş. Görünce siz de uha yuh diyeceğiniz yani, bakın.
Enderman. Enderman var. Artık Nether'da Enderman var. Yani böyle ağaçlık bir yer. Bakın artık Nether'da ağaç var. Lan ben açlığımı nasıl gidereceğim ya? Acıktım bayağı. Enderman işte orada. Bana baktı, bana baktı, bana baktı. Selamına. Anı bakıyor. Aa! Ağzını ayırdı. Ağzını ayırdı. Ben korktum. Aa. Neyse video bu kadar olsun. Bu bölümden Nether'a gittik. Yine elmas bölgesi yaptık. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.